Evet sevgili çocuklarım, bu hafta hayat bilgisi konumuz kültür mirasıydı. Yani miras öğelerimizdi. Bununla ilgili kısa bir tekrar yapalım. Canlı derslerimizde işlediğimizi bir de burada tekrar edelim. Kültür, kültür mirası bir neslin kendisinden sonra gelecek nesillere, yani gelecek kuşaklara bıraktığı her şeye deniyor. Peki nelermiş bunlar? Bu kültür öğeleri nelermiş? Hemen bununla ilgili kültür öğelerini şöyle bir hatırlayalım sevgili çocuklarım. Evet, burada gelenek ve göreneklerimiz bizim kültür öğelerimizden. Nelere örnek verebiliriz bunlara? Kına gecelerimizi, asker uğurlamalarımızı, misafir karşılamalarımızı örnek verebiliriz. Yemeklerimiz, yine yemeklerimizin yöreden yöreye niye değiştiğini konuşmuştuk, hatırlayın. O yörenin iklimi, bitki örtüsü yemeklerin farklılaşmasına, o yöredeki yemek kültürünün farklılaşmasına sebepti. Ee, yine halk oyunlarımız sevgili çocuklarım, e, o yöredeki e, halkın, o yöredeki kültürün e, çok güzel bir yansımasıdır. E, Karadeniz halk oyunları buna çok güzel bir örnektir. E, Karadeniz halk oyunlarındaki o hızlı ve hırçın tavırların Karadeniz'in dalgalarıyla benzediğini izlediğinizde görebilirsiniz. Yine el sanatlarımız bu kültürel öğelerdendir. E, nelere örnek verebiliriz bunlara çocuklarım? Halı ve kilim dokumacılığını, çiniciliği, el sanatlarına örnek olarak verebiliriz. Yine o yörenin kültürünü yansıtan kültür öğelerindendir bu da. Mimari yapı çok önemlidir çocuklar. Bu da yine kültürel öğelerimizden bir tanesidir. Giyim kuşam yine o yörenin iklimine göre şekil alır ve bu da kültür öğelerimizin önemli bir parçasıdır. Türküler, masallar, maniler, atasözlerini de ekleyebiliriz buraya. Yine sözlü kültürün aktarılmasındaki en önemli etkenlerdendir, kültür öğelerimizdendir. Peki başka örnek olarak neler verebiliriz çocuklarım? Şöyle, e, e, Türk kültüründe çok önemlidir misafiri özenle ağırlamak. E, bu günlerde şunun da önemini çok güzel fark etmiş bulunmaktayız. E, biz de misafir gelince, eve gelince kolonya ikram edilir çocuklar. Şu günlerde bu e, koronanın e, hayatımızı çok etkilediği şu günlerde bu güzel kültürün de ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olmaktayız. Peki misafire gelince kahve ve su ikram edilir mesela. Bunun bile bir anlamı vardır çocuklar. E, misafir toksa kahveyi içer, aç ise önce suyu içer gibi bir anlayış, bir inanış vardır. Böylelikle ev sahibi misafirin aç mı tok mu olduğunu anlar ve onu incitmeden, kırmadan ona yemek hazırlar. Yörelere göre yemeklerimiz bunun da yine farklılık gösterdiğini ve e, o yörede yetişen ürünlere, o yörenin e, işte yetişen hayvanlara göre e, şekil aldığını da yine konuşmuştuk. E, yine e, mimari yapıdan bahsetmiştik. Safranbolu evleri, hanlar, hamamlar buna çok güzel bir örnekti sevgili çocuklarım. Mimari yapıda e, o e, kültür öğelerimizin önemli bir parçasıdır bizler için. Türküler, maniler ve atasözleri türkülerle ve manilerle e, çok güzel iletilir. Atalarımızın neler yaşadığı, hangi duygular içerisinde olduğu, yine atasözleriyle onlar tecrübelerini bize yansıtırlar, bize iletirler. Özel günler, bayramlar yine bizim için çok önemli kültür öğelerindendir sevgili çocuklarım. Kısa bir tekrar yaptık hayat bilgisiyle ilgili. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.